Ne yapıyorsun Somer?
Nikah dansımızı prova ediyorum.
Yok ama tam olmamış o, sen birazcık daha çalış.
Hmm. E partnerim öğretir o zaman belki. Aa. Nereye?
Yatacağım.
Yatamazsın. İzin vermiyorum. Eskiden bu odada benim kulağıma şarkılar söylerdin. Sen artık beni sevmiyorsun.
Deli misin?
Bana da mı rapor alacaksın? He?
Yok.
He?
Ben ilk gördüğümde senin deli olduğunu anlamıştım zaten.
Öyle mi?
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.